Selamünaleyküm güzel dostlar. İnşallah önümde birkaç tane ayet var. Onları size okumak istiyorum. Gerçekten inanılmaz ayetler. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden değerli. Hepsi birbirinden canlı. Bunu Çare filminde bir sahnede görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Onu size okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar bulanıp söndüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, gebe develer başıboş bırakıldığı zaman, vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman, denizler fokur fokur kaynatıldığı zaman, ruhlar bedenlerle eşleştiği zaman, diri diri gömülen kız çocuklarının hangi günahtan öldürüldüğü sorulduğu zaman, amel defterleri açıldığı zaman, gökyüzü yerinden sıyrıldığı zaman, cehennem alevlendirildi, cennet yaklaştırıldığı zaman, herkes önceden hazırlayıp getirdiğini bilecektir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.